Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında ortaya çıkan bir dönemden bahsedeceğiz. Bir dönemin içerisinde romandan ve hikayeden, yani anlatmaya bağlı edebi metinlerden bahsedeceğiz. Anlatmaya bağlı edebi metinlere kısaca değinmek ve bu konuyu kısaca hatırlatmak gerekirse, biliyorsunuz ki edebi metinler iki grupta toplanır. Coşku ve heyecanı dile getiren metinler birinci sınıftır ki bu şiirdir. İkinci olarak da olay çevresinde oluşan edebi metinlerdir. Bunlar da genel olarak hikaye ve romanı kapsamaktadır. Cumhuriyet dönemi edebiyatının ilk dönemi olarak, ilk e, belirli bir topluluğu olarak karşımıza çıkan milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdürenlerdir. Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdürenler diyoruz dikkat ederseniz. Milli edebiyat demiyoruz. Milli edebiyatçıların ortaya koyduğu bir edebi zevk vardı. Bunu hatırlarsanız. Milli edebiyat dönemi ülkemizin, daha doğrusu Osmanlı'nın son zamanlarında çok sıkıntılı yıllarının olduğunu biliyorsunuz. Savaş yılları olarak adlandıracağımız bu yıllarda bir edebi anlayış ortaya çıkmıştı. Bu edebi anlayış da milli edebiyat zevkini ortaya çıkarmıştı. Daha çoğunlukla milli ve manevi konuların ele alındığı bir dönemden bahsediyoruz. Milli ve manevi konular milli edebiyat döneminde sıkça işlenmiştir. Cumhuriyetin kurulmasından sonra savaşlar dönemi bitmiş, ancak bu milli ve manevi heyecan varlığını sürdürmüştür. İşte bu dönemde ortaya çıkan yazarlarımız ve şairlerimiz milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdürmüşlerdir. Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdürenler bu kapsamda çok harika eserler ortaya koymuşlardır. Ama ufak tefek farklılıkları da, milli edebiyattan ufak tefek farklılıkları da vardır. Şimdi bu konu üzerinde duracağız. Yalnız e, şiir konusuna değinmeden roman ve hikaye konusunda e, konumuzu devam ettireceğiz. Anlatmaya bağlı edebi metinleri e, anlatacağız. Bunların, bunların üzerinde durmaya çalışacağız. Anlatmaya bağlı edebi metinlerin Cumhuriyet dönemi içerisinde dört farklı dönemde karşımıza çıktığını görüyoruz. Birinci olarak az önce de söylediğimiz gibi milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren eserler karşımıza çıkar. Bu Cumhuriyet'in kurulmasından sonraki ilk yıllardır. Daha sonra çeşitli dünyadaki farklı siyasi görüşlerin ortaya çıkması ülkemizi de etkilemiş ve e, bu etkileyiş edebiyatımıza da doğal olarak yansımıştır. İkinci olarak işte bu karşımıza çıkan toplumcu gerçekçi eserlerdir ki bu daha sonraki derslerimizin konusudur.
Üç, daha sonraki yıllarda kişisel ya da bireysel olarak e, insanlar konulara eğilmeye, daha doğrusu edebiyatçılarımız konulara eğilmeye başlamışlardır. Bu da bireyin iç dünyasını esas alan eserler, esas alan eserler olmak üzere bir sınıflandırmaya tabi tutulmuştur. Dördüncü olarak da modernizmi esas alan eserler olmak üzere daha çok günümüz dönemine yakın eserleri kapsamaktadır. Edebiyat tarihçilerimiz ya da edebiyat işini sınıflandıranlarımız böyle bir sınıflandırmaya tabi tutmuştur anlatmaya bağlı metinleri. Evet, devam ediyoruz. Anlatmaya bağlı eserler deyince karşımıza genel olarak dedik ki hikaye ve roman çıkıyor. Evet, bu dönemde yani hemen Cumhuriyet'in ilk yıllarında karşımıza çıkan hikayelerin ve romanların genel özelliklerine bir vurgu yapmak gerekirse, biliyorsunuz ki Türkiye Cumhuriyeti Atatürk ilke ve inkılaplarının üzerine oturtularak e, oluşturulmuş bir devlettir. Bu dönemde ortaya çıkan eserlerde temel olarak Atatürk ilke ve inkılaplarının benimsetilmesi için konular işlenmiştir. Yani bu konular ele alınmıştır. Atatürk ilke ve inkılapları bu konuların temelini teşkil eder. Daha sonra e, Tanzimat döneminde, Servet-i Fünun, Fünun döneminde biraz ihmal edilen Anadolu karşımıza bu dönemin eserlerinde çıkar. Anadolu insanının yaşama tarzı konu edinilmiş, yanlış batılılaşmanın getirdiği ahlak bozuklukları anlatılmış, geri kalmış halk arasındaki hurafeler, halk aydın ilişkisi ele alınmıştır. Burada söylemek gerekirse yanlış batılılaşma, hatırlarsanız Tanzimat Edebiyatı'nda ve e, kısmen de Servet-i Fünun Edebiyatı'nda ele alınmış konulardan biridir. Doğu-Batı çatışması işlenmeye devam edilmiştir. Bununla bağlantılı olarak Doğu ve Batı arasındaki çatışma işlenmeye devam ediliyor. Çünkü artık <clears throat> yeni kurulan devlet Batı esaslarına göre kurulmuş bir devlet olduğu için, ancak Doğu geleneklerinin de devam eden, devam eden bir millet olduğu için Doğu-Batı çatışması eserlerde sıkça işlenmiştir. Hikaye ve roman konusunda, yani anlatmaya bağlı metinler konusunda karşımıza esas olarak üç önemli yazar çıkar. Birincisi Halide Edip Adıvar'dır. İkincisi Yakup Kadri Karaosmanoğlu'dur. Üçüncüsü Reşat Nuri Güntekin'dir. Bir dördüncü isim olarak da Refik Halit Karay'ı da bu dönemin yazarları içerisinde saymak mümkündür.
Hikayede ve romanda genel özelliklere <clears throat> devam ediyoruz. Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren roman ve hikayelerin genel özellikleri şunlardır. bir. Realizm akımının etkisinde kalınmıştır. Realizm bu dönemin romanlarında ve hikayelerinde e, etkide kalınan bir akım olarak karşımıza çıkar. Biliyorsunuz ki realizm gerçekçiliktir e, ve bu dönemin yazarları e, anlattıkları hadiseyi gerçeklere bağlı kalarak anlatmayı tercih etmişlerdir. Tanzimat döneminde ilk olarak klasizm, daha sonra romantizm ve Servet-i Fünun dönemiyle beraber realizm kendisini gösteren akımlardan birisidir. Birinci Dünya Savaşı, milli mücadele, Atatürk ilke ve inkılapları daha önce de söylediğimiz gibi halkın yaşama tarzı, ahlak bozuklukları, yanlış batılılaşma, halk-aydın ilişkileri ele alınarak işlenen temel konulardır. Hikayeler genellikle Maupassant tarzı ya da olay hikayesi diye adlandıracağımız bir tarzla ele alınmıştır. Biliyorsunuz ki dünyada iki tür hikayecilik vardır. Bir, Çehov tarzı dediğimiz tarz, ikincisi de Maupassant tarzı dediğimiz, e, dediğimizdir. Maupassant tarzı merak unsurlarıyla örülmüş ve tamamen bir olayın başlayıp sonuca ermesiyle biten hikaye tarzıdır. İşte bu dönemde Maupassant tarzı hikayelerin sıkça ele alındığını görürsünüz. Maupassant tarzı deyince aklımıza doğrudan zaten Ömer Seyfettin gelmelidir. Ömer Seyfettin'in tarzı bu dönemde esas kabul edilmiştir. Ee, daha önce de söyledik, Anadolu'ya, Anadolu insanına yönelme görülür. Toplumsal faydadan çok bireysel zevk ortaya çıkmıştı. İşte burada bir fark ortaya çıktı. Milli Edebiyat dönemiyle Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdürenlerin farkı burada karşımıza çıkıyor. Bireysel zevk artık yavaş yavaş bu dönemin romanlarında anlatılmaya başlanmıştır. Hikayede konuşma diline yakın, sade ve yalın bir dil tercih edilmiştir. Evet, bu dönemin anlayışı Ömer Seyfettin döneminde ortaya çıkan Genç Kalemler dergisinde yayımlanan Yeni Lisan e, makalesinde ortaya konulan esaslardır. Halk ile aydınlar arasında sorunlar ele alınmıştır. Batılı tekniğe yakın eserler verilmiştir. Evet, hatırlarsanız Tanzimat döneminde yazılmış olan ilk romanlara baktığımızda çok acemice tekniklerin uygulandığını görmek mümkündür. Fakat Servet-i Fünun'la beraber Batı tarzındaki romanlar tamamen bizim yazarlarımız tarafından da e, bu tekniğe uygun olarak yazılmıştır. Bu dönemde de aynı şekilde e, az önce adlarını saydığımız yazarlarımızın ortaya koyduğu eserler batılı tekniğe yakın bir şekilde oluşturulmuştur.
Evet, şimdi romancılara değineceğiz. Biraz sonra da hikayecilere değineceğiz. Romancılar ve hikayeciler aynı isimlerdir. Ancak bunları bu şekilde ayırarak e, romancılara kısaca bir değin, kısaca değineceğiz. Onların eserlerinin bazı özelliklerini hatırlatmaya çalışacağız, akılda kalıcı olması için. Bu dönemin en önemli romancısı tabii ki Reşat Nuri Güntekin'dir. Ee, Anadolu'yu çocukluğundan başlayarak tanıyan diye bahsettiğimiz Reşat Nuri Güntekin, e, Anadolu'yu bizzat gören önemli yazarlarımızdan birisidir. Gördüklerinden etkilenerek yazmış olduğu eserler Anadolu'yu çok güzel bir şekilde, çok realist bir şekilde ele almıştır. Tabii ki en önemli eseri Çalı Kuşu'dur. Kan Davası, Yeşil Gece, Acımak, Kavak Yelleri onun Anadolu ile ilgili romanlarıdır ve yazıldığı dönemden günümüze kadar pek çok kitle tarafından sevilerek, beğenilerek okunan eserlerdir. Anadolu'nun değişik sorunlarıyla birlikte toplumu ilgilendiren değişik sorunlara da değinen yazar Kızılcık Dalları, Miskinler Tekkesi ile Son Sığınak adlı romanlarında da bu konuyu ele almıştır. Miskinler Tekkesi adlı eser e, toplumun yanlış inanışları, batıl anlayışları konusuna da değinerek Anadolu'da bir takım karşımıza çıkan sorunları ele, alım, ele almıştır. Diğer eserler için aynı şeyi söylemek mümkün diyoruz. Birçok yazar gibi istibdat yıllarından, yani istibdat deyince hemen aklımıza ikinci. Abdülhamit gelmelidir. ikinci. Abdülhamit yıllarından etkilenen bir yazarımızdır Reşat Nuri Güntekin. İstibdat yıllarından etkilenmeyen bir yazar var mıdır diye düşünürsek o dönemde yaşamış pek çok yazarın bu e, yönetimden etkilendiğini ve eserlerine bunu yansıttığını görürüz. Mehmet Akif gibi isimleri de saymak mümkündür. Damga, Harabelerin Çiçeği, Gökyüzü adlı eserleri istibdat yıllarını konu alan eserlerdir. Dudaktan Kalbe, Akşam Güneşi, Bir Kadın Düşmanı adlı romanlarında ise bireysel konular ele alınmıştır. Genelde topluma yönelik bir yazar olan Reşat Nuri, Türkçeyi özenli şekilde kullanmıştır. Evet, unutmamamız gereken Reşat Nuri'nin en önemli özelliklerinden birisi Türkçeyi çok güzel bir şekilde kullanmış olmasıdır. Bu noktada Reşat Nuri'nin hakkı hiçbir zaman yenilemez. Mükemmel eserlere mükemmel Türkçesiyle imza atan bir yazarımızdır. İkinci yazarımız ise Halide Edip Adıvar'dır. Halide Edip Adıvar, Ziya Gökalp'in Yeni Turan adlı eserinden etkilenerek yazmış olduğu Ateşten Gömlek ve Vurun Kahpe adlı romanlarıyla Anadolu'ya açılmıştır.
Milli Mücadele dönemi edebiyatı içerisinde de kalem oynatan Halide Edip Adıvar. Milli, milli edebiyat e, anlayışını sürdüren yazarların içerisinde de önemli bir yere sahiptir. Yine Reşat Nuri Güntekin gibi Anadolu'nun çeşitli sorunlarını yansıtan e, romanlara imza atıyor. Bunun dışında Doğu Anadolu'ya ve Diyarbakır'a kadar çeşitli problemlere el atan eserleri de vardır. O eserlerinden birisi de Zeyno'nun Oğlu'dur. Dönen Ayna adlı romanında ise Anadolu'yu, köylü ve İstanbul'u karşılaştırmasını yapar. Evet, ilk defa böyle bir anlayış benimseyen yazarımızı görüyoruz. Halide Edip'le bütünleşmiş olan Sinekli Bakkal ve Tatarcık ise töre romanları olarak dikkati çeker. Evet, burayı unutmayalım. Bu iki eser töre romanı olarak adlandırılır. Töre romanı olarak karşımıza çıkar. Üçüncü romancımız Yakup Kadri Karaosmanoğlu'dur. Yakup Kadri Karaosmanoğlu Fecraati döneminde de etkili bir yazar olarak karşımıza çıkmasına rağmen şöhretini bu dönemde bulmuştur. Ve e, milli mücadele dönemi içerisinde de etkili bir yazardır. Ama milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdürenlerin içerisinde saymak gerekmektedir. <clears throat> Toplumun geçirdiği tarihsel evreleri onun romanlarında bulma imkanına sahibiz. Onun en önemli eseri tabii ki Yaban'dır. Yaban ismini doğrudan hepimiz biliyoruz ve bu eserin Anadolu'ya açılışın ürünü olduğunu da <clears throat> bilmemiz gerekiyor. Olaylarının Eskişehir, Kütahya, Simav dolaylarında geçtiği romanda milli mücadele yıllarının Anadolu'su verilirken köyün ve köylünün durumu dramatik bir şekilde yansıtılmıştır ve e, o günkü Anadolu'nun gerçekten zor şartlar altında olduğunu bu eseri okuduğumuzda anlama imkanına sahip oluruz. Ankara isimli bir romanı da vardır. Bu romanında milli mücadele yılları ile Cumhuriyet'in ilk yıllarının Ankara'sı verilerek bir kalkınma hikayesi anlatılır. Evet, ee, Ankara isimli romanıyla Cumhuriyet'in artık bu toplumda benimsenip yeniden kurulan bir devletin kalkınış hikayesi ele alınmıştır. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun e, en son yayımlanan Romanı Hep O Şarkı adlı eserdir. Abdülmecit, Abdülaziz, beşinci Murat dönemleriyle Abdülhamit döneminin yirmi yılını vererek Kiralık Konak romanının temelini oluşturur. Evet, Kiralık Konak romanı Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban romanından sonraki en önemli eseri olarak kabul edilir. Bu eserinde yazar Tanzimat döneminden başlayarak kuşaklar arasındaki çatışmayı verir ve çöküşü sergiler. Evet, <clears throat> önemli romancılarımızdan birisi Refik Halit Karay'dır. Çok e, farklı bir yazar olarak karşımıza çıkar. En önemli özelliği Türkçeyi aynen Reşat Nuri Güntekin gibi mükemmel kullanmasıdır. Harika bir Türkçe ile harika eserlere imza atan Refik Halit Karay'ın hayatı çalkantılıdır. Sürgüne gönderilen yüz ellilikler listesi içerisinde yer alan Refik Halit Karay'ın eserlerinde sürgün temel temalardan birisidir. İlk romanı İstanbul'un İç Yüzü adlı eseridir. Bu romanda ana olay yoktur, birbirinden bağımsız olaylar ve kişiler ayrı ayrı bölümlerde verilmiştir. Eski ve yeni yaşam tarzları karşılaştırılmıştır. Bu bakımdan bu roman edebiyatımıza farklı bir tarz kazandırmıştır. Yazarın diğer bir eseri ise Bugünün Saraylısı adlı, Bugünün Saraylısı adlı eserdir. Bu romanda İkinci Dünya Savaşı sırasında İstanbul'da yaşayan yabancılara verilen yüksek değer ve yabancı hayranlığı anlatılır. Tabii ki bütün eserlerde biliyorsunuz zihniyet unsurları vardır. Bu dönemin yazarlarının eserlerinde zihniyet unsurları çok daha kuvvetli bir şekilde hissedilir. Yani ya Refik Halit Karay, Reşat Nuri Güntekin, Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu hepsi zihniyet unsurlarını çok sağlam bir şekilde eserlerinde kullanmışlardır. Bu eserinde de İstanbul'da yaşayan yabancılara verilen yüksek değer ve yabancı hayranlığı anlatılır diyerek bu zihniyet unsuruna dikkatinizi çekiyoruz. Psikanaliz içeren bölümlerde vardır. Refik Halit Karay'ın eserlerinde karşımıza çıkan e, temalardan biri de aşktır ve kadın konusudur. Yezid'in Kızı, iki bin Yılın Sevgilisi, Bizim Hayatımız, Nilgün gibi romanlarında bu konuyu ele almıştır. Bu konuları ele almıştır.
Yazarın en önemli özelliklerinden biri de merak unsurunu çok sık kullanmasıdır. Biliyorsunuz ki Ömer Seyfettin'in hikayelerinden de hatırlayınız. Ömer Seyfettin'in hikayelerinde merak unsuru çok sağlam bir şekilde kullanılmıştır. Ömer Seyfettin'den sonra diyebilirim ki bu unsuru en kuvvetli şekilde kullanan yazar Refik Halit Karay'dır. Öykü, roman, anı, deneme, tiyatro, fıkra, mizah çok tarzda esere imza atan yazarımız az önce de söylediğimiz gibi Türkçeyi büyük bir başarıyla kullanmıştır. Evet, şimdi Milli Edebiyat anlayışında hikayecilik ve hikayeciler olarak bir başlık altında topluyoruz bu konuyu da. Ona değineceğiz. Hikayecilerden bahsederken yine aynı isimlerden bahsedeceğiz. Ancak e, hikaye konusunda neler yapmışlar bunlara bakacağız. Hikayenin İstanbul dışına çıkıp Anadolu'ya açılması ise Meşrutiyet'ten önce gerçekleşmiştir. Meşrutiyet'ten önce hikaye Anadolu'dan bahseder. Romanlarda görmediğimiz bir unsurdur bu. Romanlar genellikle İstanbul'dan bahseder. Anadolu konusu pek ele alınmamıştır. Ancak Anadolu konusu Cumhuriyet'in ilk yıllarıyla beraber kendisini gösterir. Ama hikayede durum birazcık daha farklıdır. Meşrutiyet'ten önce gerçekleşmiştir. Yani bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on yıllarından önce hikayede Anadolu konu edinilmeye başlanmıştır. İşte bu açılımda ilk eser Nabizade Nazım'ın gerçekçi edebiyata örnek vermek amacıyla yazdığı meşhur Karabibik eseridir. Karabibik eseri biliyorsunuz ki Anadolu'dan bahseden bir eserdir. Daha sonra köyü, köylüyü anlatan ikinci eser Ebubekir Hazım Tepeyran'ın Küçük Paşası'dır. bin dokuz yüz on yılında yayımlanmıştır bu eser. Üçüncü örneğini ise memleket hikayeleriyle Refik Halit Karay verir. Evet, Anadolu'yu anlatan en önemli hikayeler Refik Halit Karay tarafından yazılmıştır. Adından da zaten bellidir. Memleket hikayeleridir. Hikayeciliğin özelliklerine devam ediyoruz. Milli Edebiyat döneminde Ömer Seyfettin hikaye türünün gelişip yaygınlaşmasını sağlayan isimdir. Bu asla unutulmaması gereken bir isim. Hikaye denilince aklımıza ilk önce Ömer Seyfettin gelecek ve Ömer Seyfettin hikayenin Türk Edebiyatı'ndaki temelini atan isimdir. Cumhuriyet dönemi ilk yıllarının roman yazarları olan Halide Edip, Yakup Kadri, Reşat Nuri, Refik Halit Karay hikayede de başarılı yazarlardır.
Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Refik Halit Karay, Maupassant'ın etkisindedir. Evet, bu yazarlarımız olay hikayeciliğini tercih eden yazarlarımızdır. Ömer Seyfettin'le başlayan olay hikayeciliği bu yazarlarımızı da etkilemiştir. Birçok özelliğiyle Maupassant'ı edebiyatımıza taşıyan Yakup Kadri Karaosmanoğlu anlatma tekniği bakımından Daude'nin de etkisi altında kalmıştır. Ünlü Fransız yazar, Değirmenimden Mektuplar adlı eserin yazarı Daude'nin etkisinde kalmıştır. Anlatma tekniği bakımından Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Edebiyatta sosyal problemlere yönelme, sanatçılarımızın en çok ilgilendikleri konular olmaya devam ediyor. Hikayecilikte de sosyal problemler ele alınmıştır. Evet, şimdi sırasıyla yazarlarımızın hikayelerinin kısaca özelliklerine değinmeye çalışacağız. Hikaye kitaplarını dönemin ilk yıllarında yayımlayan Reşat Nuri Güntekin'dir. Yazarımızın Tanrı Misafiri, Sönmüş Yıldızlar, Leyla ile Mecnun, Olağan İşler, Nenesi Kro, Aşk Mektupları adlarını taşıyan hikayelerini Cumhuriyet döneminde yayımladığını bilmemiz gerekiyor. Hikayelerinde daha çok evlilikle ilgili konuları ele almış, bunun yanı sıra meslek sahibi kadınların durumu, modern yaşayışın yanlış anlaşılması, dinin kötüye kullanılması, çocukların ve gençlerin eğitimi, geçim sıkıntısı gibi konulara değinmiştir. Bu konularına romanlarında da değiniyor, ancak hikayelerinde bunları daha çok vurgulamıştır. Bu öykülerin dikkat çeken yanı genellikle karşılıklı konuşmalarla düzenlenmiş olmasıdır. Yazarın öykülerinde yer yer duygusallık ağır basar, yer yer de gülmece yer alır. İkinci hikayecimiz Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Yakup Kadri Karaosmanoğlu ise Rahmet ve Milli Savaş Hikayeleri adlı eserlerini Cumhuriyet döneminde yayımlamıştır. Bu eserleri romanları kadar meşhur olmasa da yazıldığı dönemde etkiye sahip eserlerdir. Hikayeci denilince aklımıza bu dönem içerisinde en kuvvetli isim Refik Halit Karay gelmelidir. Çünkü yazmış olduğu iki tane büyük eser vardır. Bunların da isimlerini sizler biliyorsunuz zaten. Bir, Gurbet Hikayeleri, iki, Memleket Hikayeleri. Anadolu'ya açılan, Anadolu insanının hayatını kendi şartları içerisinde ele alan diğer bir yazarımız Refik Halit Karay'dır. Özellikle bunu Memleket Hikayeleri adlı eserinde başarmıştır. O, karakter tahlilleriyle ve icat ettiği vakalarıyla bu türün başarılı örneklerini vermiştir.
Halkın sorunlarını devrin şartlarına bağlı olarak anlatan Refik Halit Karay bu dönemin en başarılı hikaye yazarıdır. Özellikle bu konuyu burada iyi bilmemiz gerekiyor. Refik Halit Karay denilince romancılığından daha ziyade hikayeciliği ön plandadır. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan listede gurbet hikayeleri ve memleket hikayeleri yüz temel eser içerisinde sayılmaktadır. Bu konuyu da unutmayalım. Konularını halkın arasından seçiyor. Gözlem kabiliyeti mükemmel, güçlü anlatımı harika. Bütün bunlar birleşerek hikayeciliğimizin Ömer Seyfettin'den sonraki en güçlü ismi bana sorarsanız Refik Halit Karay'dır. Cumhuriyet döneminde yayımlanan Gurbet Hikayeleri adlı eserinde bireysel gerçekleri sağlam bir gözlemle ortaya koymuştur. Kitapta memleket özlemi yoğun olarak işlenmiştir. Burada tekrar değinmek gerekirse Refik Halit Karay yurt içinde ve yurt dışında uzun süre sürgün hayatı yaşamıştır. Memleket hikayelerinde bu sürgünün izlerini görürüz. Ancak en çok da sürgünün izlerini Gurbet Hikayeleri adlı eserinde görürüz ki yurt dışında bulunduğu sürgünde e, gurbet hikayelerini kaleme almıştır. Evet sevgili öğrenciler, dersimiz burada bitmiştir. Teşekkür ederiz.